Samsun'da Afganistan uyruklu aile denizde yüzerken kaybolan çocukları için sahilde gözyaşı döküp ağladı. Ekipler denizde kayıp çocuğu ararken çocuk bir saat sonra dört kilometre uzaklıkta sahilde yolunu kaybetmiş halde sağ bulundu.
Çok insan, çok bana yardımcı.
Tamam,
Çocuğum buldun. Polis efendim yardımcı bana. Allah razı olsun Türkiye sana.
Tamam, teslim edeceğiz çocuğunu sana. Gel benimle gel. İmdat.
Abi Allah razı olsun. Polis efendim Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Çok teşekkür.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Dikkat edin ama bundan sonra.
Yakın. Karşı otopark içerisinde üç dört yaşlarında teşekkür polis teşekkür kene yine film migre. Baş teşekkürü kene evlat.
Hadi binelim.
Teşekkür Teşekkür Teşekkürler.
Hadi binelim.
Google baba mamanlar payda kedi.
Hadi kolay gelsin.
Teşekkürler, benim annem babama buldu.
Hadi.